Bugünkü avımız gerçekten müthiş geçti. Bu anları sizlerle paylaştık. Günümüzün nasıl geçtiğini tüm ekip aktardı. Tekrar soralım, yani bu tekneden memnun kaldılar mı ve firmadan memnuniyetleri nasıl? Sizlerin düşünceleri nelerdir firma ve kaptan hakkında? Anladım.
Gayet hızlı ve güzel. Sonucu görüyorsunuz.
Sonuç burada.
Anlatmaya gerek yok.
Düşünceler burada ya.
Nasıl?
Çok
Ya o ufak olanlar.
Abi abi beraber fotoğraf
eğlenceli bir turdu.
Ufak mı?
çekelim.
Süper.
Anlatmaya gerek yok.
Büyük kiminse o kaldırsın abi.
Görüyorsunuz.
Aynen. Balıkları kaldırın. Videodayız şu an. En sonunda fotoğrafla kapatıyoruz videomuzu.
He balık.
Balık burada arkadaşlar.
Al abi. Nerede?
Ölmeyi unutanlar var.
Balık burada. <laughs> İğnelere dikkat edelim.
Alıyorum. Sandım.
Evet.
Eray Turan çekti ver arkanı.
Tamam. Evet.
Evet, balıklar burada.
Dedikleri gibi anlatmaya gerek yok.
Teşekkürler.
Anlatmaya gerek yok.
Anıl Kaptan.
Teknemia.com'u önerir misiniz?
Şiddetle öneriyorum.
Evet arkadaşlar, Teknemia YouTube kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.